Şanslı Marketlerin sunduğu Spor Extra başlıyor.
Spor Ekstra'da Altınordu bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Şeytanlar deplasmanda Sakaryaspor'a iki bir mağlup oldu. E, genç teknik direktör Gökhan Ünal da e, İzmir ekibi başında ilk yenilgisini tatmış oldu. Evet Mithat, e, çok çekişmeli bir maç oldu.
Ee,
Özellikle Altınordu'nun oyun anlamında hakimiyetiyle geçen bir mücadele oldu. Ancak e, beklenen sonuç gelmedi. E, ancak ben izlediğim e, Altınordu'nun ortaya koyduğu futboldan da e, çok e, mutlu oldum. E, çünkü ümit verdi.
ümit verdi.
E, çünkü korakor bir e, futbol sergilediler. Tebrik ediyorum puan kaybetmelerine rağmen de.
Ee, Gökhan Hoca ile zaten e, Altınordu son ligin ilk son maçında berabere kaldı. Sonra e, Gençler Birliği galibiyetiyle devam ettiler. Gençler Birliği galibiyeti de anlamlı bir galibiyetti. Çünkü e, iyi bir takım kurmuş, iyi takviyeler yapmış bir Gençler Birliği'ydi. Aynı zamanda da Altınordu'nun düşmeme için rakibiydi. Yapılan e, transferler, oyun gelecek adına ümit veriyor. Bu hafta e, Sakarya karşısında kaybetmiş olabilirler ancak e, Göztepe'nin Erzurumspor'u yenmesi, yani biz bir İzmirli ekibinin e, yararına oldu. Altınordu'nun yararına oldu. Çünkü Altınordu on altıncı sırada on altı puanı var. Erzurumspor'da e, Göztepe'ye kaybetmesiyle birlikte on sekizde kaldı. Aradaki puan farkı iki. Aynı şekilde Altay'ın da puan farkı yine iki. Yani Tuzla Spor, yani bakıyoruz on üç puan, on dokuz puanda on üçüncü sırada. Ee, Altay'la Altınordu arasında yine bir e, ligin e, başındaki gibi böyle bir e, şey olacak gibi gözüküyor ilerleyen haftalarda. Eğer Altay kendini toplamazsa. Ama oynanan oyun, yapılan transferlerin katkısı anlamında baktığımız zaman Altınordu ben ligde kalır diye düşünüyorum.
Yani e, maçı hem televizyondan canlı izledik hem de e, maç sonrası istatistiklere baktığımızda sanki e, Sakaryaspor e, konuk ekip gibiydi. yüzde otuz sekize yüzde altmış iki topla oynama oranlarının hepsi Altınordu'ydu. Altınordu e, kanatları çok iyi kullandı, göbeği çok iyi kullandı. Ancak günün e, ne yazık ki Durduramadığı iki adam vardı Altınordu'nun. E, Rossi ve Burak Süleyman. Özellikle Rossi'nin asistleri, Burak Süleyman'ın golleri. E, ikinci golde gerçekten de e, çok e, jeneriklik bir goldü. E, ceza sahası içinde e, voleyle çok şık bir gol attı Burak Süleyman. Orada da e, savunmanın bir e, adam paylaşımında hatası vardı. Savunma kurgusu da şimdi yeni gelen transferler de Selim Ay da bu hafta ilk on birdeydi. Daha herhalde kendilerine bir e, alışma, adaptasyon dön adaptasyon dönemleri var.
İşte bocalama süreci
Çünkü normalde Altınordu savunmasında e, ne olursa olsun o kadar boş bir adımı bırakmazlardı. Herhalde o da bir e, alışma devresinin e, şey yaparız ama Metehan olsun, e, geri kalan e, genç oyuncu Emircan e, gerçekten de çok iyi bir e, karakter gösterdiler. E, maçı da takip ederken e, Sakaryaspor belki kendi evinde e, başka hiçbir takım önünde bu kadar sakatlanarak yere yatmamıştır. O özellikle e, ikinci yarının başından itibaren Sakaryalı oyuncular, onlara da geçmiş olsun diyoruz. Sürekli sakatlandılar, oyunu durdurdular. E, Altınordu gol için her şeyi denedi. E, ancak e, o skoru eşitleyecek golü bulamadı. Belki altmışlarda yetmişlerde net pozisyonlara da girdi Altınordu. O dakikalarda bir golü bulsa bu sefer Sakarya biraz daha risk alacak. O zaman belki e, Altınordu'nun kazanması içten bile olmayacaktı.
arkada açıklar verip golü bulacaktır.
E, ancak dediğim gibi skora yansımadı ama e, Altınordu gelecek için e, çok büyük umut veriyor.
Ama
Gökhan Hoca gerçekten de yeni transferlerle birlikte e, takımı e, güzel oluşturdu.
farkını hissettirdi. Kesinlikle Gökhan Hoca farkını hissettirdi. E, haftaya da Boluspor'u konuk edecekler sanırım.
Yaralı Boluspor geliyor Gençler Birliği'nden.
Yaralı Bolu, yaralı Boluspor işte o birazcık sıkıntılı. Ee, şey için zor geçecektir bu maç. Yani alt
Sait Hoca da orada e, Altınordu'ya zaman zaman ters geliyor. Sait Kara Fırtınalar'da buradan kulakları çınlasın hocamızın.
yani değişik bir mücadele olacaktır. Ee, Gökhan Hoca için e, kesinlikle zorlu geçecek bir mücadele. Altınordu için zorlu geçecek bir mücadele. Çünkü rakibiniz bir hafta önce düşme hattının son ligin sonuncu ekibine puan kaybetmiş. O da playoff hattının playoff hattının içinde playoff hattının içinde kalmak isteyeceklerdir.
Hem de farklı muhalefet mağlup oldu.
Ee, Bolu'nun da puanı otuz üç. Şimdi Rize onun hemen ensesinde otuz bir puanla sekizinci sırada.
Ama hep söylüyoruz, yedi takımın e, playoff hattında olduğu, dört takımın düşeceği ligde yani hiçbir şey belli değil, kolay maç yok.
Hiçbir şey belli değil.
iki maç kaybettin mi düşme hattındasın, iki maç kazandın mı playoff yarışındasın. Artık bundan sonraki e, tüm takımların karşılaşmaları zor final yetin niteliğinde. E, Altınordular, e, Gökhan hocamız dersine çalışmıştır. E, Bolu da tabii daha bir hırslı gelecek, daha bir kompakt şekilde gelecek bu maça. Çünkü e, büyük bir e, hezimete uğradılar.
Tek avantajı kendi evlerinde oynuyor olmaları.
E, Altınordu e, seyircisi önünde, genç e, futbolcu kardeşlerinin önünde e, gerekeni yapacaktır diye tahmin ediyorum.
Başarılar diliyoruz Altınordu'ya.
Başarılar Altınordu. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şanslı marketlerin sunduğu Spor Extra sona erdi.